Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bir Aksungur SİHA daha teslim edildi. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TUSAŞ tarafından üretilen yerli ve milli Aksungur SİHA'dan bir adet daha Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildiğini duyurdu. Bir adet Aksungur SİHA Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girdi. Konuyla ilgili Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yaptı. Demir yaptığı paylaşımda teslimatlarımızı sürdürüyoruz. Son olarak Aksungur SİHA'dan bir adet daha Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza teslim ettik. SİHA'larımız Mavi Vatan'da göreve her daim hazır, hayırlı olsun ifadelerine yer verdi. TUSAŞ ve Baykar'dan ard arda SİHA teslimatları. Türk savunma sanayi şirketleri güvenlik güçlerine yönelik SİHA teslimatlarına devam ediyor. Son 2 gün içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri 4 yeni SİHA'yı daha envanterine kattı. Milli imkanlarla TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka ve Aksungur ile Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar TB2 ve Akıncı tipi SİHA'lar Türk güvenlik birimleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Baykar tarafından şu ana kadar 300'den fazla Bayraktar TB2 ile yaklaşık 10 adet Akıncı SİHA üretildi. TUSAŞ ise 50'den fazla Anka ile 3 adetten fazla Aksungur SİHA'nın üretimini tamamladı. Son 2 gün içerisinde Baykar, Türk Hava Kuvvetleri'ne 3 adet Akıncı B SİHA teslimatı gerçekleştirdi. TUSAŞ ise 1 adet Aksungur SİHA'yı Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim etti. Şu ana kadar teslim edilen Akıncı sayısı 9'a, Aksungur sayısı ise 3'e yükseldi. Bayraktar TB2, Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Orman Genel Müdürlüğü tarafından aktif olarak kullanılıyor. Aynı zamanda 20'den fazla ülkeye ihracat gerçekleştirildi. Akıncı, Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları ile Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından aktif olarak kullanılıyor. Hava Kuvvetlerine teslim edilen Akıncılar en güçlü konfigürasyondaki Akıncı B'ler. Akıncı 4 ülkeye ihraç edildi. Anka, Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlıkları Jandarma Genel Komutanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından aktif olarak kullanılıyor. Aksungur 2 ülkeye ihraç edildi. Aksungur, halihazırda Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından aktif olarak kullanılıyor. Şu ana kadar 3 adet Aksungur teslimatı gerçekleştirildi. Aksungur, Türkiye'nin en uzun süre havada kalış kapasitesine sahip SİHA'sı. Dünya felaketine giderken kısa bir yaz molasının ardından yeniden merhaba. Önümüzde hayli gergin ve yoğun geçecek bir yıl var. 2023 Haziran'ında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi sadece Türkiye'nin istikbalini etkilemeyecek. Başta bölgemiz olmak üzere dünya siyaseti içinde önemli bir eşik olacak. Ne demeye çalıştığımızı anlamak için özellikle 2010'dan bu yana olan biteni iyi okumak gerek. Doğu Akdeniz'i kuşatan Arap Baharı o yıl başlamıştı mesela. Türk siyasetini kuşatan kaset operasyonları da aynı döneme rastlamaktaydı. 2011 seçimlerini hatırlayın. Son defa başbakan seçilen Recep Tayyip Erdoğan, 2023'e hazırlığın ilk mesajını Türkiye'de 34 sene sonra ilk kez erken yapılmayan o seçimde vermişti.
Güvenlik ve ekonomi odaklı büyük adımlarda bu dönem geldi. FETÖ ilk defa AK Parti milletvekili listelerinde bizzat Erdoğan tarafından temizlendi. Sızan 5 Tuzluk'ta bir yıl sonraki dershane geriliminden ayıklandı. Büyük FETÖ temizliği böyle başladı ki 2013 sonrası ayyuka çıkan çatışmanın ardından olanları biliyorsunuz. Aynı şekilde PKK terörünü bitirmek için kritik hamleler de bu süreçte atıldı. Çözüm süreciyle PKK'ya silah bıraktırma denendi, olmadı. Ama bu sürecin yararı şu oldu. Kürt milliyetçiliğiyle örgütü destekleyen halk devletin iyi niyetini, terör örgütünün gerçek yüzünü gördü. Bu sayede 2015'te başlayan kesintisiz ve etkili mücadele Kürt kökenli vatandaşlarımız büyük çoğunlukla devletin yanında durdu. Savunma sanayinde can kurtaran kirpilerin üretimi yine bu dönemde başarıldı. Milli Tank projesi bu süreçte start aldı. Bugün gurur duyduğumuz İHA-SİHA projelerinin temelleri o dönemde atıldı. Kale kolların yapımı, dağ taşı 24 saat gözetleyen ve gerektiğinde otomatik imha eden kamera silah sistemleri bu aralıkta hazırlandı. Erdoğansız AK Parti projesinde muvaffak olamayan, AK Parti'den ayıklanınca muhalefete entegre edilen FETÖ, 2014 Cumhurbaşkanlığı seçiminde de umduğunu bulamadı. Erdoğan ilk defa halkın oylarıyla seçilen Cumhurbaşkanı oldu. Başbakanlığa Ahmet Davutoğlu oturdu. Hem PKK hem FETÖ bu defa umudunu 7 Haziran 2015'te yapılacak hükümet seçimlerine bağladı. Sonuç Türkiye için kaos oldu. Davutoğlu Genel Başkanlığındaki AK Parti tek başına hükümet kuracak oya erişemedi. PKK kaostan istifade çözüm sürecini bozdu. Silahlı ve bombalı saldırılar yeniden başladı. Hatta daha da ileri gitti. Özerklik adı altında açıkça Türkiye'yi böldüğünü ilan etti. Özerklik 2012 sonrası FETÖ ile işbirliğini hiçbir şekilde gizleme ihtiyacı duymayan, PKK'nın fiilen Türkiye'yi bölmeye kalkıştığı ayaklanmada güvenlik güçlerinin karşısında durmaktan asla çekinmeyen Kemal Kılıçdaroğlu CHP'si ise HDP ile birlikte koalisyonu zorladı. Şunu çok iyi biliyoruz ki istikşafi görüşmelerde Davutoğlu da bu CHP ile koalisyona sıcak bakıyordu. Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sağlam duruşu sayesinde 1 Kasım 2015'te yeniden sandığa gitti ve istikrar sağlandı. Böylece ülkeyi felakete sürükleyecek bir koalisyon hükümetinin kurulması önlendi. İşte bugün altılı masa olarak bildiğimiz aslında HDP'nin de içinde bulunduğu altılı maşa ittifakının Erdoğan'a olan öfkesi ve nefretinin altyapısı o günlerde oluştu. Erdoğan da bu hazin tabloyu gördükten sonra Davutoğlu ile yolları ayırdı. 793 asker ve polisimizin yanı sıra yüzlerce sivil vatandaşımızın hayatına mal olan alçak özerklik kalkışmasından bir yıl sonra bu defa FETÖ ülkemizi işgale girişti. Türkiye 15 Temmuz'daki bu büyük ihaneti de kahramanlıkla savuşturdu. ABD'nin Dünya Jandarmalığı. ABD El-Kaide olarak bilinen örgütün lideri Doktor Eymen Zefahiri'yi insansız hava aracıyla düzenlediği saldırı sonucu öldürdü. Böylece dünya kamuoyuna bir kez daha dünya jandarmalığının kendi elinde olduğu mesajını vermeye çalıştı. Bu cinayetin tam da ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin tartışmalı Tayvan ziyaretiyle aynı günlere denk getirilmesinin bir tesadüf olup olmadığını bilemiyoruz.
Eğer tesadüf değilse bu cinayetin böyle bir ziyaretle aynı günlere denk getirilmesinin ziyaretle ilgili tartışmaları ne gibi bir tesirinin olacağı konusunda müşahhas bir şey söylenebileceğini sanmıyorum. Ama Kasım ayında gerçekleştirilecek senato ara seçimlerine bir hazırlık olması ihtimali var. Biden'ın partisi bu seçimlerden başarıyla çıkarak senatodaki gücünü artırmak istiyor. ABD muhtemelen El-Kaide liderini öldürmesinin kendine maliyeti konusunda bir takım stratejik hesaplar yaptıktan sonra böyle bir cinayeti gerçekleştirmeye karar verdi. Pelosi'nin Tayvan'a yapacağı ziyarete Çin'den gelecek tepkilerin kendisine nasıl bir yansıması ve tesiri olacağı konusunda stratejik hesaplamalar yaptıktan sonra ziyaretle ilgili nihai kararı vermesi gibi. Gerçi bazılarının zannettiği gibi ABD bu tür riskli kararlarda bütün her şeyi ince ayrıntılarıyla hesaplasa da yanılmıyor değil. Bazen çok ciddi yanılgılar içine de düşebiliyor. Bunun örnekleri geçmişte görüldü. Fakat tahmin ediyoruz mevcut şartlarda El-Kaide'nin kendi hedeflerine yönelik olarak büyük çapta zarar verecek intikam saldırıları gerçekleştirme imkanlarından yoksun olduğunu düşünüyor olabilir. Zaten Çin'in Tayvan konusundaki tepkilerinin de gürültüden ibaret kalacağını, fiili bir yaptırıma başvurma imkanının olmadığını görüyordu. Terör, ABD'nin saldırgan tutumu ve cinayetleri için gerekçe oluşturmada güçlü bir malzeme niteliğindedir. En önemlisi ise toplumların terör gerekçesine dayandırılan cinayetleri ve saldırganlıkları onaylaması ve yadırgamamasıdır. Böylece ABD terör gerekçesini bizzat kendi terörünü icra edebilmek için sınırsızca kullanabilmektedir.